Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzda cor basacağız. Hep birlikte iki yüz doksan sekiz tane korumuz var. Biriktirdik. Yan karakterlerle kastık. Şimdi beraber hemen başlayalım. Evet, şurada bir tane e, bir şeyden çıkmıştı. Bunu basalım. Basamadık.
Uh...
Yanlış yere girdik. Evet, başladık basmaya. Devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde, seri bir şekilde basıyoruz. Daha sonra hepsini bir üst seviyeye atacağız. Bakalım antika ve yukarısına çıkabileceğiz mi? Şuradan açalım. Şöyle görelim. Burası taşmasın. Devam edelim. Hızlı bir şekilde, seri bir şekilde basıyoruz. Sonra bunları birlikte yukarı atacağız. Bakalım kaç tanesi. Şuradan bakalım. Bayağı bir bastık. Çok varsa bakayım. Daha dolmamış. Açmaya devam. Seri bir şekilde, hızlı bir şekilde açalım. Elmas veriyor. Elmas veriyor. Yeşim verdi. Açmaya devam edelim. Bu şekilde seri bir video hazırlamayı düşünüyorum. Ee, biriktirip biriktirip toplu bir şekilde açacağım. Şurayı da açalım. Bir bakalım. Ee, envanteri dolan varsa üste atalım birlikte. Evet, burası dolmuş. Hemen geçelim. birde bir oldu. ikide iki. üçte iki. dörtte iki. beşte iki. altıda üç. Neyse, saymayalım. Nazar değmesin. Şöyle devam edelim. Bas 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 baba bas. Geç.
Geçsene be ya. Ha, şöyle seri geç. Ha, şöyle seri geç baba. Şöyle. Şöyle. Bak arka arkaya. Şimdi biraz da bundan basalım. Evet. Böyle baba ya. Geç üste. Geç. Arka arkaya. Seri istiyorum. Seri. Ya geçsene arkadaş. Bak ya. Bak ya. Geç baba. Bak. Tamam sen de biraz kal. Bundan basalım. Bak hep birde bir gidiyor. ikide geri geliyor. Al üçte geri geldi. Al dörtte geri geldi. beşte de geri geldi. altıda geçti. yedi. Aman geçme ha. on tane iki tane geçer mi lan? Geç biraz ya. Hadi sen geç. Diğerine geçelim. Aferin. Biraz da yakut geçirelim. Bakalım e, antikaya kaç tane geçireceğiz bunlardan. Tabi şansımız yaver giderse. Vallahi takır takır basıyoruz ama geri veriyor. Ha geç şöyle. Geç bakayım bu da. Bak ya. Geç sen de. Aferin. Bir daha geç. Aferin. Burada dolmuş. Buradan da geçirelim. bir de sıfır. iki de geçti. üç de geçti. dört de geçti. beş de geçti. Aferin lan. altı geçmedi. Yemedi. sekiz de yemedi. dokuz da yemedi. onu yedi sanırım. Aha on biri yemedi. Oha. O... Ne yapıyorsun lan? Geç. Billahi kızdıracak beni ya. Geç. Sen geç. Hadi bir tane daha geç. Bunu biraz bastık. Bunu biraz bastık. Şundan bir iki tane daha basalım. Tabii geçmiyor. Biz basıyoruz o geçmiyor. Biz basıyoruz o geçmiyor. Aa geçti. Şundan. Hadi bir iki tane bundan atalım. Geçmedi. Bir iki tane bundan atalım. on x birde bir, ikide bir, üçte iki, dörtte iki, beşte üç, altıda dört. Bakayım. Buraları boşalttık bayağı. Şunda var bir iki tane daha tak. Geç sen de. Geçsene birader. Heh. Hadi bakayım şu geri kalanları da açalım seri bir şekilde. Hızlı bir şekilde açalım. Zaten bize bu çara Mitsi e, Yakut lazım. Yıldırım'da lazım olacak. Daha bu çara bir şey yapmadık. Skill'leri bile e, çok ezik seviyede. Şöyle hızlıca açmaya devam edelim. Hızlıca seri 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 sizi bekletmeden, sizi de sıkmadan seri seri basalım.
Oh. Bu arada Fener'in maçı en son sıfır, iki sıfırdı. Hiç bakmadım. Kaç kaç oldu acaba? Ben Galatasaraylıyım. Ama Avrupa'da tüm takımları destekliyoruz. Şöyle kırk tane kaldı. Bir bakalım. Ee, sen geç ya. Envantere. Uf, bura bayağı dolmuş. Oo, buralar da dolmuş. Şunlardan biraz basalım. Sonra tekrar hızlı bir şekilde. Geçmiyor tabii. Biz basıyoruz ama o geçmiyor. Evet. Geç kardeş, geç geç. Lazımsın sen bize. Yakma geç. Yakmasana birader. Bakalım buradan bize kaç wonluk antika çıkacak. Şundan biraz basalım. Hızlı hızlı basalım. Daha bir de bunları bir üst seviyelere atacağız. Geç birader geç. Ha şöyle arka arkaya bak. Aman ha, iki tane arka arkaya geçirme. Hemen devam edelim şöyle. Tabii geri veriyor sürekli. Bak geri veriyor. Ver, ver baba, ver. Ha, ver. Al. Al. Ver, al, ver, al, ver. Al gülüm, ver gülüm. Al gülüm, ver gülüm. Şuna geçelim. Bunu da envanter dolmuş. Lan bir tane de üçte üç git lan. Aha duydu lan beni. Geri verdi. Vallahi acımayacaksın acı. Basacaksın. Şundan da biraz basalım. Evet. Basım ve yakım devam ediyor. Sürekli yakıyor. Sürekli yakıyor. Onda bir, iki, üç geçiyor. Bak kızınca gördünüz değil mi? Bak. Bak bir daha geçirdi. Gördün değil mi? Bak bir daha. Vay canına. İşte bak bu bu laftan anlıyor. Görüyorsunuz değil mi? Bak çatır çatır geçirdi az önce. Akıllı ol. Ah bak. Aferin. Sen dur. Bayağı azaldı. Şu geri kalan kırk taneyi de açalım hemen. Seri bir şekilde tak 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 tak. Aç baba aç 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 aç. Tık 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 tık. Lan bu sesleri de özlemişim be. Öf.
Evet, sıfırlayalım bunların hepsini. Şimdi baştan geçirelim. Sonra hemen yontulmuşa, oradan yukarıya. Kalmadı bak, bu kalmadı. Buna geçelim. Bunu geri ver. Bas. Aferin. Geç bunda. Geç bunda. Geçsene birader. Geç. Geç. Ya geç geç. Aferin. Sıra bunda geçelim. Biz geçelim. Ama o geçmiyor. Geç birader. Çukurova'nın sıcağında bu arada yanıyoruz. Kavruluyoruz.
Allah'ım yeter artık. Bitsin bu güneş Adana'mızda.
ikide sıfır. üçte sıfır. dörtte bir. Heh. beşte bir. Ya bak illa kızdıracak beni dedim. Bak arka arkaya üç tane geçmeye başladı ve tabi geri verdi. Yaktı. Yak baba yak. Yak. Bir sigara daha diyorlar ya, öyle bir şarkım vardı.
Baba yak, hadi bir sigara daha.
Buradan güzel bir şey çıkaracağız. Hadi geç son. Sen geç hadi. Aferin. Sıra burada. Bas baba. Geçir. Hiç acımayacaksın abi. Takır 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 geçeceksin. Şimdi geçtik yontulmuşa. En baştan başlayalım. Bayağı geçirmişiz. Evet hadi bismillah. birde bir. ikide iki. üçte üç. dörtte üç. beşte üç. altıda dört. Sanki iyi geçti gibi buradan. Geç bakalım. Aferin. Sıra burada. birde sıfır. ikide sıfır. Bir dakika. Sakin ol. üçte. Geçti. Geçti. Geç baba. Sen de geç. Aferin. Hadi bak sonuncu geç. Aferin. Bu bayağı geçirmişiz bak bundan. Bu neydi? Yeşim mi? Yeşim.
Ay ay. Geç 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 geç. Yak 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 yak. Aman ha yak. Basmaya devam. Geç sen de. Yakmaya devam. Biz basıyoruz, o yakıyor. Bundan da bayağı geçmiş. Basalım. Safirle. Safir mi? Sifir mi? Safir. Ben en son oynadığım zamanlar bu daha yeni çıkmıştı. O zamanlar Mehmetçik server'ı vardı, orada oynuyorduk. Bizden sonra işte üç beş server daha açılmıştı. O zaman Metin iki gözünün yaşına bakmıyordu vallahi. Paso server açıyordu. Arka arkaya server açıyordu. Tabii bizim en son oynadığımız zamanlar güzeldi. doksan dokuz level vardı en son. Sonradan bir yüz beş çıkardılar. Yok mavi ejderha, mavi çelik falan filan, tritonlar, Allah Allah. Sonra simyayı getirdiler. Tabii oyuna yenilik lazım da. Şimdi tabii çok fena olmuş. Bilmediğimiz, görmediğimiz bir sürü şey var. Bakalım nasıl olacak. Hacı bu da hiç geçmiyor ya. Lan kızınca arka arkaya geçiyor ya. Vay arkadaş. Evet. Şimdi Ender'e geçtik. Bunu da tersten başlayalım bu sefer. Baştan başlamayalım. Buradan başlayalım hadi. Bakalım Antika'ya kaç tane geçecek? bir. Yandı. iki. Yandı. üç. Aha geçti. Bakalım mı? bir, iki, üç, dört. Tamam, bu bitti. Sırada Grena var. Hadi bakalım. bir. Geçti. iki. üç. dört. Geç lan. Ha. iki tane geçirdik. Toplam üç oldu. Hadi bakalım. Sıra bunda. bir. Yak. iki. Yak. üç. A geçti. dört. A yaktı. beş. A yaktı. Sıra yeşimde. Hadi bakalım. bir. Yaktı. iki. Geçti. üç. Geçti. dört. Geçmedi. Sıra Yakut'ta. Hadi lan buradan iki tane geçir. bir. Geçti vallahi. Bir daha lan. Hadi be. Bir daha. Ha, iki tane geçirdik. Sıra Elmas'ta. bir. De bir. iki. De iki. Yapıştır. Hadi be. Evet. Antikalarda bir, iki, üç, dört efsunlu, üç efsunlu. Yakut üç, iki.
Hadi hayırlısı. Yeşim iki, bir, iki, üç, dört Efsun, dört Efsun. E P üretimi maksimum E P. Bundan bir tane geçirmişiz. Bundan bir, iki tane geçirmişiz. Bundan da bir tane geçirmişiz. Neredeydik? Antika'da. Ne diyorsunuz? Yakut'u atayım mı? Neyse atmayayım. <laughs> Şimdilik böyle dursun. Şimdi buradan e, okutulacakları satarız.
Ne kadar teklif etmişler? Koy amına, sat gitsin. Sat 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 koy amına.
E T P, e, cor, kasma, açma, simya bu tarz videolarımız devam edecek. Bizi izlemeye devam edin. Yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı özellikle bekliyorum. Merak eden arkadaşlar veya soru sormak isteyenler lütfen yorum kısmına yorum yazın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler. Hoşça kalın.